Swift nedir? Ukrayna'ya askeri müdahalede bulunan Rusya'nın Merkez Bankası ve ülkenin önemli bankaları swift sisteminden çıkartıldı. Rusya'nın trilyonlarca dolarlık işlemlerini gerçekleştiren kuruluşların swift sisteminin dışında kalması Rusya ekonomisini olumsuz etkileyecek. Hatta bu kuruluşların yurt dışındaki ortaklarının da büyük zarar görmesi mümkün. Peki bir ülkenin bu denli sarsılmasına neden olabilecek swift nedir? Açılımı Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication olan swift, dünyanın ana uluslararası ödeme ağı ve küresel bankalar arası bir mesajlaşma sistemini ifade ediyor. Swift, kısaca yurt içi ya da yurt dışı bankalar arası döviz transferi yapılabilen sistemin adı. Swift ile tüm dünyada bulunan bankalar arasından elektrofon transferi sağlanıyor. Peki swift işlemi tam olarak nasıl yapılıyor? Swift sistemi üzerinde para transferi yapabilmek için 3 banka gerekiyor. Para transferinin doğru bankaya veya doğru şubeye yapılabilmesi için belirli tanımlamalara ihtiyaç duyuluyor. Her bankanın kendine özel swift kodu bulunuyor. İşlem yapılabilmesi için de her 3 bankanın da bu kodu bilmesi gerekiyor. İşleme başlandığında para ilk bankadan aracı bankaya transfer oluyor. Ardından aracı banka parayı alıcı bankaya transfer ederek işlemi tamamlıyor. Swift kodu da doğru transfer gerçekleştirebilmek için aracı kuruluşların yani bankaların ihtiyaç duyduğu bütün bilgileri bünyesinde barındıran bir şifre gibi düşünebiliriz. Bu nedenle Swift işlemleri için bankaların kendi aralarında mesajlaşma yöntemi tanımı kullanılıyor. Swift kodunun içeriğini anlattık. Bu kavramı gözümüzde canlandırmaya yardım etmesi için dilerseniz yazım şeklinde de bir göz atalım. Swift kodu öncelikle bankayı tanımlayan 4 haneli harf ile başlıyor. Devamında gelen 2 harf ülkenin yani bankanın hangi ülkede olduğunu gösteriyor. Sonrasında gelen 2 haneli ya da 4 haneli kod ise yerel kodu gösteriyor. Swift kodu burada anlattığımız gibi 11 haneli ve tamamı büyük olarak yazılsa da bazı durumlarda bu uygulama değişkenlik gösterebiliyor.
Swift kodu swift yapan bankaların mesajlaşmak ve işlem yapmak için bir şifreyken bu sistemden çıkartılmak artık uluslararası finans dünyasının kapılarının işleme kapatılması anlamını taşıyor. Dünyanın ana uluslararası
ödeme ağının dışına atılmış olup böylelikle SWIFT'ten çıkan ülkenin hareketleri kısıtlanarak tek başına bırakılmış oluyor.